Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 26 Ağustos tarihli Yatırım Fonları Haftalık Bülteni'ni inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan olaylarıyla başlayalım. Yurt içinde TCMB faiz kararını takip ettik. TCMB Ağustos ayı toplantısında da faizi %50 seviyesine sabit tuttu. Böylelikle üst üste 5. kez faizler sabit bırakıldı. Piyasamız ise momentum kaybını sürdürdü. Haftanın genelinde satıcılı seyreden bir piyasa vardı ve Cuma günü son saatlerde yaşanan düşüşle haftanın en düşük seviyesinden kapanış alarak haftayı %1.57 kayıpla noktaladık. Yurt dışında haftanın en önemli gündemi Powell'ın Jackson Hole'da yapacağı konuşmaydı. Powell para politikası için ayarlama zamanı geldiğini ifade etti ve Eylül'de faiz indirimleri için sinyal vermiş oldu. Hem borsalara hem de emtialara pozitif yansıyan bu gelişmenin ışığında gümüş %2.82, altın %0.18 yükseldi. S&P, Nasdaq ve Dow Jones'ta da %1'in üstünde kazançlar ile hafta noktalandı. Gümüş temalı olan GTZ, IOG ve YZG fonları haftanın en yüksek getirili fonları oldu. En düşük getiri ortaya koyan fonlarda NTS %7.68, BUY %4.85, FOA %4.58 düşüş gösterdi. Haftanın lider fonu olan GTZ'nin detaylarını ekranda görmektesiniz. Bu ve bunun gibi fonların detaylarını öğrenmek için akıllı öneri sistemi, yatırım fonlarım ya da fon bul modülüne tıklayabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde fonlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Geçtiğimiz haftanın en çok kazandıran fon grubu kıymetli madenler ve emtia fonları olurken en çok kaybettiren fon grubu hisse senedi fonları oldu. Haftalık bazda yatırım sayısı en çok artan fon QNB Finans Portföy'ün FNN fonu oldu. Yatırımcı sayısı en çok azalan fon Ziraat Portföy'ün VK6 fonu oldu. Geçtiğimiz hafta en çok BGP fonuna para girişi olurken en çok para çıkışı PUR fonunda gerçekleşti. Araştırma ve yatırım danışmanlığı önerileriyle bireysel portföy yönetim birimimiz tarafından yönetilen IVF fonunun geçtiğimiz haftaki performansını inceleyelim. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuz geçen hafta %3 düşerken katılım 50 endeksi %1.82 düşüş gösterdi. Aynı zamanda IVF fonunun yılbaşından beri getirisi %36.65. Katılım 50 endeksinin de %20.70 oldu. Böylece IVF fonu yılbaşından beri katılım 50 endeksine göre %15.95 pozitif ayrıştı. Ek olarak IVF fonunun 31 Ekim 2024 tarihine kadar stopaj avantajı bulunmakta. Son olarak haftanın veri takvimine bakalım. Takvimde Perşembe günü ABD büyüme ve işsizlik maaşı başvurularını takip edeceğiz. Cuma günü Zafer Bayramı dolayısıyla borsamız tatil olacak. Bu vesileyle milletimizin Zafer Bayramı'nı şimdiden kutlarım. Aynı gün Euro bölgesinden enflasyon ve belki de haftanın en kritik verisi olacak çekirdek PCE verisini izleyeceğiz. Raporumuzu anlatmış olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.